Ben nikahlı, iffetli, ahlaklı bir yuva kurayım. Evime haram sokmayayım. Şüpheli şey sokmayayım. Eşime zulmetmeyeyim. Çocuklarımı Rabbimle buluşturacağım her vazifemi yapayım. İsterse abisini öldüren Kabil benim çocuğum olsun. Ben yine Allah'ın sevgili kulu Adem'im. Oğlu abisini öldürünce Adem cinayetten yargılanmadı. Havva ile nikahında sorun yoktu çünkü. Çocuğunu da önce koleje sonra Kur'an'a göndermemişti. Öyle bir sorunu da yoktu. Allah'ı Kadir gecelerinde de anlatmamıştı sadece. İlk öğretmen, ilk baba olarak üzerine düşeni tam yaptı. Bir oğlu katil çıktı. O yine insanlığın babası, ilk peygamber Adem olarak dirilecek.